Aura TR.
Kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlere böyle kolaj videosu gibi bir şey yapacağım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Orbit'te tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle arkadaşlar hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Oyunu bırakmıştım biliyorsunuz ve 3D ile güncelleme geleceği zaman oyuna geri döneceğim demiştim ve bugün sizlerle birlikte oyuna geri döndüm arkadaşlar. Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oyunuyla birlikteyiz. İşte bu. Yes. Kanalımızın artık büyüme aşamasındaki ilk evresine tamamladığını düşünüyorum. Ve tabii ki de 10.000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Evet biliyorsunuz dün 60.000 kardeşim, 60.000 ailem oldu. Hepinize bugüne kadarki desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum kardeşlerim. Evet, Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte 500.000 abone özel teşekkür videosuyla birlikteyiz. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu geç çektiğim için de teşekkür ediyorum. Çünkü çekiliş videosu yaptık. Fortnite'ı biliyorsunuz. Bu aralar çok dolu.
Fatih abi çok özür dilerim.
Koçum bak elimi değil silahın namlusunu öpeceksin. Birazdan çık git buradan.
Fatih abi haklısın, ben arabamı alayım gideyim.
Bir takipçilerimize bir dakika sesini açacağım. Bir selamun aleyküm dersen. De.
Sakin.
Doğru düzgün de lan öyle yavşak gibi selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Tamam aferin. Bir görüşelim devlet yetkilileriyle. Senin bir şirket vardı ya.
Bana Seyfullah abinin bıraktığı.